Bakın, bu modüler yapboz zemin sistemi evde konforu artırmak isteyenlerin gerçekten işine yarayabilecek akıllı bir çözüm. Çünkü sadece bir zemin kaplama değil, aynı zamanda ısı ve ses yalıtımı sağlayan pratik bir yapı sunuyor. Zemini soğuk olan evlerde bile altındaki kalın yalıtım tabanı sayesinde soğuk etkisini ciddi şekilde kesiyor. Ses yalıtımıyla da alt kata giden adım sesini azaltıyor. Peluş üst yüzeyi o kadar yumuşak ki basar basmaz hissediliyor. Uzun süre ayakta kalanlar için bile konfor sağlıyor. Temizlik tarafında da gereksiz uğraş yok. İster elde ister makinede yıkanabiliyor. Kompakt yapısı sayesinde odadan odaya taşımak çok kolay. Asıl keyif veren kısmı ise tamamen yapboz mantığıyla çalışması. Bu sayede sınırsız tasarım imkanı sunuyor. Hangi parçayı hangi renkle yan yana getireceğiniz tamamen sizin zevkinize kalmış. Tam 14 farklı renk seçeneği var. Ayrıca çocuk odaları için özel baskılı modeller, mutfak ve balkon gibi alanlar için de ayrı desenli versiyonlar hazırlanmış. Bu yüzden evin hangi köşesinde kullanmayı düşünürseniz düşünün, uyumlu bir model illaki çıkıyor ortaya. Ufak bir görsel dokunuş bile odanın tüm atmosferini değiştiriyor. Hem pratik hem yumuşak hem de dekoratif bir çözüm arayanların gerçekten hoşuna gidebilir. Eğer satın almayı düşünürseniz DecoZen firmasına göz atabilirsiniz. Linki yorumlara bırakıyorum, size fikir olsun diye paylaşıyorum. Daha fazla yenilikçi fikirler için takipte kalın.